Merhaba arkadaşlar, Hyundai i yirmi aracın kaput tanıtımıyla başlıyoruz. Hemen H harfinin üst kısmında bir mandal var. Bakın sesini duyuyorsunuz. Mandala dokunuyorum, kaputumu açıyorum. Hemen yuvasına yerleştiriyorum. Ardından sınavda komisyon hocalarımızın size soracağı sorularla başlıyoruz. Ee, sigorta kutusu, akü, hava filtresi, fren hidrolik yağı, radyatör kapağı, bu kısım tamamen radyatör, motor yağ ölçüm çubuğu, cam silecek suyu ve motor. Tekrar saydıktan sonra kiti kaldırıyorum, yuvasına yerleştirip bırakıyorum. Ardından orta kısmına